Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Dedenin yeni oyunu olan Xmax 1000'e geldik. Arkadaşlar bir iki duyurum olacak. Kulağını dört aç, beni iyi dinle. Dostum. Arkadaşlar, cevdetiniz.com yazıyorsun Google'a. Tamam mı? Google'a girip cevdetiniz.com yazıyorsun. En üstteki yerden tıklayıp orayı iyicene bir araştırıyorsun. Bak etkinliklerimizin linkleri orada kardeşim. Tamam. Haydi bakalım. Herkes Google'a cevdetiniz.com yazsın. En üstteki siteyi tıklasın. Devam. Güzel bir ara ödeme yakarız inşallah. Bu arada hedef ara ödeme. Güzel bir çarpana. Mesela 1000x'e yakışmaz mı? Yakışmaz mı? Anasını satayım, o skater gelmese bir şeyler olabilirdi. Devam. Hop! 12x güzel. Ama devam etmesi lazımdı. Kum saati, yüzük, müzik arkasını gelmesi lazımdı abi. Haydi. Haydi kasa 56. Hop! Mor. Yüzük. Ananı satayım 13x. Güzel. Güzel. Ara ödemesi bu oyunun iyi ya. Azaltmıyor abi. Ekstra da bir bonus yakalarsak keyfini çıkaracağız içeride. Paramızı kazanacağız. Haydi oğlum. O yüzden erken bir bonus. Şu an nasıl olur biliyor musun? Bak nasıl olur biliyor musun? Dursana bir tane yükselteceğim ya. Ah! 3'te kaldı. Var lan burada. Ulan yoksa yüksekten var. Yüksekten var. Buradan da mı yok? Bir yüksekten var. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Cevdet taktikleriyle 1920 TL farmdan bonusa girdi. Kaldırıyorsun, ödüyorsun. Bütün YouTube'a gösteriyoruz bunu, haydi. Çok güzel tablo. Kaldır. Kaldırdı be. Kupayla beraber kaldırdı. Bence bir büyük çarpan daha var. Güzel. Güzel güzel. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ne yapıyorsun sen? Ayıp etme. Yalvarıyorum sana. Aynen böyle. Mavi arkası çarpan. Şimdi çarpan gelsin. Abi çarpan gelsin artık ya.
Abi kaçırma. Kaçırma bunları. Evet. Evet burası. Kaldır. Çok güzel yüzük geldi Dumble harika oğlum dede. Ulan bir büyük daha indirirsin buraya sen. Ananı satayım. Neler kaçıyor şu an. Ananı satayım. 47 aldık, 70. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 9 spin var ya. Kaldırdı. Boş geçme. Abi. Evet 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 evet. Mor gelecek bence arkası. Şimdi sarı mor çarpan, mor çarpan. Abi kahretsin ya. Al lan bir çubuk. Ya bu nasıl bir rezillik ya. Mavi kupa var mı? Hadi mavi kupa. Lan lütfen lan mavi kupa yüzük. Şimdi mavi kupa. Adamsın be. Koyduk lan burada parayı. Adamsın lan dede. Seviyorum lan seni. Seviyorum lan seni. 12 ödediği paraya bak. 3 spin, haydi burada da yaparsın. Burada da yaparsın. Mavi kupa yalvarıyorum, mavi kupa. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. 2 spin. Haydi. Haydi son spin de varsın. Haydi varsın. Haydi yapma. 200 bin lira ödedi. 220 ödedi. Var mı lan arkası bir bonus daha erkenden? 200 bine kadar gir o zaman. Ya da güzel bir ara ödeme yap. Haydi. Ya abi çok az ödedi ya. Ya o çarpanları nasıl kaçırdık biz ya? Ya milyon kaçtı dostum ya. Vallahi milyon kaçtı ya. Lan 3 2 150'ye kadar devam lan. Var lan bir bonus daha burada. Güveniyorum sana ben. Yok mu? Yok mu? Yoksa satın alacağım abi. Yoksa satın alacağım. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bir 57 bin alacağım. Haydi bakalım, bol şans. Ondan sonra yükselteceğim abi. Kaldır. İndir. Haydi kurban oldum. Kaldır. Evet. Kırmızı var mı bir tane? Bence vardır. Niye sıkıştırmıyorsun araya? Güzel. Dumble'a bak, Dumble'a. Ama çarpana da bak.
Ya yapalım artık bir 50-60 çarpan ya. Sonra 10 tane kum saati ya da kral tacı çekilelim kabuğumuzu haydi. Var yüzük var burada var. Adamsın be. Sarı. Kum saati, yeşil, mor, çok güzel tablo. Çarpan ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum nasıl gelmezsin orada lan? Zarar çıktı bu arada. Kum saati var mı sürpriz? Adamsın lan sen. Seviyorum lan seni dede. Haydi oradan ödemedim buradan öde. 5 spin. Çarpan ufak ama yargı dağıtıyor. Sıkıntı yok. Haydi. Al lan bir çubuk. Of çok güzel. Mor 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 mor. Şimdi bir tane mor lazım. Tamam gayet iyi. Gayet iyi. 13x olduk. 15'te buradan aldık. Adamsın lan sen. 2 spin. Son spin boş geçme. Tamam. 57 aldık. 87 ödedi. Abi. 95 alıyorum. Lütfen öde, yalvarıyorum. Of, stres yaptım. Sakin ol. Sakin ol. Relax. Kaldır. Haydi yakaladık. Mavi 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 yeşil. Evet. Çarpan da geldi. Ama 2. 2 değil. Yükselt biraz. Yükselt biraz. Sen olmuş 2025 hala 2x atıyorsun anasını satayım. Güzel. Bu da güzel. Var mı çarpan peki yeşille beraber? Ya abi nerede bu çarpan ya? Ya. Evet. Çok tuhaf gidiyor şu an. Anlatamam yani. 4 spin. Yapma öyle bir şey. Ya sen var ya. Benim tanıdığım en hain oyunsun. Al sana o zaman. Al sana o zaman. Sen Cevdet'i tanımamışsın, öde. Öde. Mavi sarı. Olur. Bir tane de çarpan olsun da bir zahmet. Bir zahmet bir tane çarpan indir lan şuraya artık. Yüzük geldi. Çarpan.
Ya senin ben var ya. Onu her baba şapkana var ya. Devam. Yüzük. Yüzük. Yüzük kral tacı. Anasını sattım. Haydi. Mor sarı, mor sarı. Yok abi, erkenden kesiyor. Çarpan çok iyi yoksa. Son spin mi? Ananı satayım. Ah be oğlum be. Ulan direkten döndük he. Neyse 65 öderiz. Son spinde de parayı kurtardık. Gel. Gel, kaçmak yok. Kaçmak yok oğlum. 66,5. Lan 1000x indirmesin mi? Gençler. He? Haydi. Ananı satayım. Çok hızlı. Çok hızlı başladı. Güzel. Güzel abi, 7x. Erkenden bir tane daha yakalayalım. Kaldır bir tane daha. Abi yağmur gibi yağması lazım şu an ya üzerimize. Yarım saattir buradayız anasını satayım. Haydi. Yüzük geldi. Çarpanımız var. Mavi geldi arkası. Mavi kupa sonra arkası. Çarpan da güzel. Yeşil mavi kupaydı oğlum. Ananı satayım be. Sarı. Çok güzelsin lan sen. Adamsın oğlum sen, adam. Adamsın sen. 31x. 180 bin. Anasını sattım dedi, söylettik sonunda ya. Haydi 8 spin. 8 spin, gerekeni yapıyorsun. Gerekeni yapıyorsun. Kaldırdı. İndirdi. Haydi. Tamam. Tamam abi, 35x olduk. Of of of, bir şeyler alabiliriz oğlum. Lütfen. Abi kaçırma. Kaçırma kaçırma kaçırma. Kaldırdı. Lan al bir çubuk lan sana. Abi be. Ulan yapma öyle bir şey be. Yapma lan, mor gelsin bir tane. Haydi şimdi iki yeşil. Şimdi sarı arkası bir tane resim ver, tamamız. Şimdi kırmızı geldi arkası. Anasını sattığının dedesi. Adamsın be. Adamsın lan. Seviyorum lan seni dede.
Seviyorum lan seni. 300 bin. Olduk 310 bin. Gayet güzel kar abi. Gayet güzel kar. Arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Google'a cevdetiniz.com yazıp en üstteki siteyi tıklayıp içeriden etkinliklere katılabilirsiniz. Ayrıyetten güvenilir orada dostum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet.